you're never gonna make it you're not good enough there's a million other people with the same stuff you really think you're different And you must be kidding think you're gonna hit it but you just don't get it it's impossible it's not probable you're responsible too many obstacles you gotta stop it yo you gotta take it slow you can't be a pro no it's your time no more who the fuck are you to tell me what to do i don't give a damn if you say you disapprove i'm gonna make my move i'm gonna make it soon and i'll do it because that's what i want to fucking do because all these opinions and all these positions they come in in millions they block in your vision but no you can't listen that shit is all fiction because you hold the Olmayın ve beni uzaklaştırdın bir sen. Benim kalmadım mecalim yerden bakınca anladım yokuz sahip misin. şarkılar sokaklara ait ama bu bir Ve seniklere sahip çekerim mavi Bedenim benim 20 senedir ve sadık Korkma sıkıntı yok ya Sorun benim tamam yok da Sol tarafı hissettin mi ruh ayet tek bir nota neden kayıp gitti rotan Bizi neden erteledin neden bağlandın bir psikopata Yaşa hisleri ta Kötü bütün anıları hemen silip at Ya da sik Kaliteli kal Üstümdeki enerjiyi benden geri al sana anlatmaktan inan hiç yorulmadım Çok mu mutluyum ki uçurumun kenarındayım Kendimi kaybettim ve çok farkındayım Bunu ikimiz için başarmak zorundayım Böyle içten güler miydin çaldım vaktim yokken Vaktim o yok derdim yok ama sanki daha güzel varken Uçurduysa gerçekten saf cümlelerin kalpten Artık buluşmalı tüm aşıklar henüz sakin İstedim hayatında dair olmayıp ve beni uzaklaştırdın bir hain Sen i'll <laughs> be Atı 20 sene bir gün bile türdemedi Anılar yaşanıp dönüştü dövmelerime Ateş gibiyim bu soğukta sönmedim yine Katlandı bedenim anılara dövmelerine Senle birlikte vazgeçmeliyim şehirden bir aşkım Sen bir aşkım o ne yapmalıyız şimdi biz Arkasında kaldık yanında düşlediklerimizin Beşiktaş'ı kaçıncı turla hep birlikte Pembe manzaralar çünkü yaşam siyah beyaz Ters olaydım hep bilirsin ayakkabım yeni biraz Sorumluluklarım kan içinde geçen bir yaz Senin omuzların benim dair Olmayı ve beni uzaklaştırdın bir Sen benim kalmadım ve talim Nereden bakınca anladım yok sahip misin Şarkılar sokaklara ait Tamam bu değil ve seni dere sahip misin? Solan çiçeklerin mavi Bedenim benim değil mi